Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bilgisayarınızdaki virüsleri ücretsiz olarak nasıl temizlersiniz, virüs programı kullanmadan onu anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar bilgisayarınızda sizde çalıştır olabilir veya ben de bu şekilde burada bakın bir büyüteç işareti var. Buraya bastığımda arkadaşlar sizde yoksa çalıştır bölümüne girip buraya yazacaksınız. Bu kısmı arkadaşlar aramak için buraya yazın diyor. Eğer bu sizde çıkmadıysa çalıştıra yazın. M R T yazıyoruz arkadaşlar. M R T yazdığımızda komut çalıştır diye bir şey çıkıyor arkadaşlar. Gördüğümüz gibi M R T komut çalıştıra basıyoruz. Ee, biraz bekledikten sonra arkadaşlar e, bu uygulamanın cihazda değişiklik yapmasına izin vermek istiyor musunuz diye bir yazı çıkıyor. Microsoft Windows kötü amaçlı yazılımları temizleme amacı, temizleme aracı diyor arkadaşlar. Doğrulanmış yayıncı diyor her zaman da. Ee, evet diyoruz buna. Evet dedikten sonra arkadaşlar bilgisayarımızda bir, bir müddet bekliyoruz. Daha sonra arkadaşlar şöyle bir uyarı çıkıyor. Windows, Microsoft kötü amaçlı yazılımları temizleme aracı. Yazılımları temizleme aracına hoş geldiniz. Bu araç yaygın kötü amaçlı yazılımları tekrar ve otomatik olarak temizler diyor arkadaşlar. Daha sonra şu yazıları da okuyayım sizin için. Bilgisayarınızda kötü amaçlı yazılımları taramak ve temizlemek için ileriye tıklayın diyor arkadaşlar. Buradan sonrakine tıklıyorum. Lütfen tarama türünü seçin diyor. Hızlı tarama. Sistemin kötü amaçlı yazılım bulunma olasılığı en yüksek alanları tek tarar. Kötü amaçlı yazılım bulunursa tüm tam tarama yapmanız istenebilir diyor. Hızlı tarama diyelim arkadaş. Bir sonra arkadaşlar sonraki dedim. Şu anda bilgisayarımızdaki virüsleri ücretsiz bir şekilde virüs taraması olmadan Windows'un kendi uygulamasıyla, Microsoft'un kendi uygulamasıyla arkadaşlar tarıyoruz. Biliyorsunuz bunun için normalde virüs tarama, virüs programı kullanmak gerekiyor. Ama bu e, Microsoft'un, Windows'un ücretsiz bir uygulaması. Şimdi e, bilgisayarımızı tarıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika sürdü. Ben bu süreyi e, almadım sizin için. E, bilgisayarımdaki benim bütün bilgisayar, e, dosyaları taradı. Herhangi bir e, şey bulamadı. Herhangi bir kötü amaçlı yazılım algılanmadı diyor arkadaşlar. Umarım sizin için de faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkürler.